Bu emekli maaşın mıydı?
Emekli maaşım.
Emekli maaşını bak burada hükümetin önünde düşürmüşsün.
Evet.
Üzerinden de kaç kişi insanlar geçiyor görmedi.
Evet. Evet.
Cenab-ı Allah bize nasip etti bak bulmayı.
Evet.
Ben de sana bu emekli maaşını...
Evet. Sıra, sen de bana sordun para kaybettin mi diye.
Aynen.
Ben de bittim de ne kadar dedim. Ben de ikinin üzerinde dedim.
Tamam.
O da aynı çıktı.
Aynen. Aynen bu iki buçuk milyar emekli maaşını sana teslim ediyorum.
Evet.
Bak polisimizin eşliğinde beraber güle güle harca. Bir daha da parayı dikkat et yitirme.
Ulan. Ulan kumar da oynar mısın ya?
Yok.
<laughs>
Helal paraymış amcacığım.
Helal paraymış.
Güle
Hala değil mi oğlum?
Tamam mı?
güle kullan. Helal. Burada düştü.
Heh.
on beş kişi geçti, yirmi kişi geçti üzerinden kimse görmedi.
Anlıyorum, anlıyorum.
Üzerine geçti. Sağ olsun emniyetçi arkadaşımızla ve benim sayemde parana kavuştun.
Teşekkür ediyorum. Allah, Allah hepinizden.
Güle güle harca.
Güle güle kullan amcacığım.
Tamam.
Allah'ın Peki, adın ne senin?
Heh.
İsmail amcacığım.
Memleket?
Maraş.